Şeref Hoca, bu İzmir Aşıklar ve Ozanlar Dayanışma Derneği Başkanısın.
Efendim, buyurun.
Biraz bu dernekten bize bahsetsen, bu dernekteki faaliyetleriniz nedir? Bu önümüzdeki yaz geldi artık. Geceler var mı, konserler var mı?
Evet. Şimdi tabii ki yaz geldi, yaz konserlerimiz de geldi. Kıştan beri, yılbaşından bu yana hemen hemen İzmir'in bütün il ve ilçelerini gezmişim. Burada çeşitli belediyelerimizde hazırlıklarımız var, söz aldığımız belediyeler var.
Evet.
Tabii ki 30 yere gittim, 30 yerine konuştuk ancak 4-5 yerde olumlu bir şey aldık.
Bağladım. Evet.
Şimdi bizim ayın 25'inde, 25 Haziran'da Kültür ve Turizm Bakanlığımızın katkılarıyla Buca Konferans Düğün Salonu'nda bizim gecemiz vardır.
Evet. Evet.
Afişlerini hazırladım.
Hah, güzel.
Birkaç gün sonra asılacak Allah izin verirse.
Tamam.
Hemen akabinde burada Konak Belediye Başkanımız Sayın Hakan Tartar'a çok sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Geçen seneden beri aşıklık geleneğini en çok eğilen İzmir başkanlarından birisi de odur.
Çok güzel.
26'sında Gültepe'de Kenan Evren Lisesi'nin bahçesinde gecemiz olacak.
Hmm.
Bornova'da ayın 3'ünde olacaktı. Fakat Bornova'da ayın 3'ünü ertelediler Temmuz'un sonuna doğru.
Tamam olsun.
Ayın 9'unda yine Buca'mızda Buca Belediye Başkanımız Sayın Ercan Tati'nin talimatıyla ayın 9'unda da orada da bir gecemiz vardır.
Evet. Evet. Güzel.
Büyükşehir Belediye'mizle görüşmüşüz. Temmuz'un sonunda onun da bir aşıklar şölenimiz olacaktır. Yani bu arada çalışmalarımız devam ediyor.
Çok güzel.
Şu anda 3 tane konserimiz kesinleşmiş. İkisi de olmak üzere.
Olmak üzere.
Evet.
Bu konserlerde ben var mıyım hoca?
Bir de Ali Rıza, tabii canım sunuculuğumuzu sen yapacaksın.
Eyvallah. Eyvallah.
Bir de Ali Rıza Ezgi ustadımızla beraber Karabağlar Bayraklı Belediyesi'ne gitmişiz.
Bayraklı. Gittiniz oraya. Evet.
Bayraklı Belediyesi Başkanımız bir de bizi yönelttiği bir başkan yardımcısı Hamza Işık Bey'e burada da selamlarımı söylüyorum.
Evet.
Onunla da görüştük. O da Temmuz ayının içerisinde Bayraklı'da da bir aşıklar gecesi olacak.
Tamam. Çok güzel.
Faaliyetimiz devam ediyor. Arkada dernekte arkadaşlar çalıp söylüyorlar. Aşıklık geleneğini bütün dallarını orada icra ediyoruz. Usta çırak ilişkisi vardır, atışmalarımız vardır.
Ha işte bu. Evet.
İşte bu geleneği elimizden gelene kadar genç kuşaklarımıza aktarmak için çalışıp duruyoruz.
Tabii hocam şimdi biliyorsun aşıklığın okulu yoktur.
Evet. Okulu yoktu.
Usta çırak ilişkisinden oluyor.
Şimdi
Size gittikten sonra sizin yerinizi kimler dolduracak? Tabii sizin yetiştirdiğiniz çıraklar dolduracak.
çıraklar.
Yani.
Şimdi Adam geliyor, 3 ayda sazı öğreniyor. Saz öğreniyor, notalı bir saz öğrenip çalıp gidiyor.
Evet.
Ama bu aşık olamıyor işte.
Olamaz.
Aşık olabilmesi için en azından bir ustanın yanında 4-5
Daha fazla, daha fazla.
sene gelip o töreyi alması gerekir.
Aşıklık saz çalmayla, türkü söylemeyle olmuyor.
Evet.
Aşıklığın örf adetleri var, gelenekleri var. Aşık iyi saz çalacak, aşık iyi türkü söyleyecek, aşık repertuarı geniş olacak, aşık iyi ustamalı söyleyecek, aşık iyi hikaye bilecek, hikayenin tonlarını, dallarını bilecek, hikaye olamaz.
Hikaye bilecek. Hikaye bilmeyen aşık aşık olamaz. Hikaye bilmeyen aşık aşık olamaz.
O aşık değil, o sanat, ses sanatçısı olur o zaman.
Evet.
Şimdi sizden ne dinleyelim?
Şimdi müsaadenizle ben tabi zaman zaman konuşacağız.
Zaman zaman konuşacağız biraz daha.
Ben burada tabii ki aşıklık geleneğinin kültürünü bize tanıtan başta Aşık Şenlik, Sumani iki dev.
Tabii tabii. Evet.
Daha sonradan arada yüzyıllar geçti, seneler geçti. Murat Çobanoğlu, Reyhani Baba gibi ustalar.
Evet. Allah rahmet etsin.
Şimdi tabii ki ustadlarımızı yad etme vardır. Şimdi her aşık illaki ustadları yad etmek zorundadır.
Evet.
Şimdi Çıldırlı Aşık Şenlik Baba'dan bir tane okuyalım. Şenlik Baba'nın sözleri, isterseniz bir de kısaca türkülerinin de geçmişini söyleyelim.
Evet. Evet. Bu söyleyeceğiniz şeyi de ben bir armağan edeyim.
Şimdi evet.
Evet. İstanbul'dan yine gazeteci yazar çok değerli kardeşimiz Cahit Kılıç'a, Sadegül Kılıç'a, Evrim Kılıç'a, Aşık Veli Cenani'ye, Aşık Saim İstekoğlu'na, Aydemir Anlı'ya, Muzaffer Demir'e, Yusuf Erdoğan, Kazım Erdoğan ve Zeki Erdoğan'a. Ayrıyeten yine bestekar arkadaşımız Oktay Zerdi'nden de gelsin bu isteğiniz. Buyur hocam.
Şimdi Çıldırlı Aşık Şenlik'in Gidirem bir türküsü var.
Evet. Evet.
Bir gün Şenlik Baba Kars'tan çıkıyor, kır atına biniyor. Onun bir de kara atı vardı devamlı.
Var var da.
Ata biniyor. Zannedersem tabi çeşitli burada şeyler var. Kimi diyor hana uğramış, kimi diyor bir köye uğramış.
Köyden geçerken bu çay var, suda.
Köyden geçerken Mezre köyüne, herhalde Mezre diyeyim.
Ha.
Bu köye giderken akşam karanlık çöküyor. Karanlık çöküyor, kışın çok şiddetli zamanı bir kapıyı çalıyor. Diyor ki ben diyor bu gece hiç olmasa burada misafir olayım diyor.
Evet.
Kapıyı çalıyor. Kimi diyor ki o köyde o adam da Ermeniymiş.
Vardı o zamanlar. Ermeniler, Malakanlar vardı zaten.
Evet, zaten Ermeniler vardı, Malakan'da Ermeniler vardı.
Tabii.
Ermeniymiş. Adam kapıyı açtığı gibi Şenlik, Aşık Şenlik olduğunu ne bilsin.
Neden?
Elinde sazı yok Şenlik Baba'nın. Diyor ki beni bu gece konak et diyor. O yok diyorsa o zaman diyor madem ki diyor yok diyorsan benim abu iki parça türkü söyleyeceğim. Bir şiir okuyacağım.
Evet.
Dinler misin diyor. Dinlerim diyor. O kamçısını saz misali yapıyor. Bakalım Şenlik Baba o gece oraya o arkadaşa, o ev sahibine ne söylüyor? Ben de vekaleten söylüyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Buyur.
Ağzına sağlık.
Mevla'yı seversen konak et beni, bir gece odanda yatar giderim. Gözden ırak olur, gönülden cüda, öyle ki bu yerden iter giderem. Gözden ırak olur, gönülden cüda, öyle ki bu yerden iter giderem. Mevla'yı seversen hürmet et bize, Hak kulun günahı vurmadı yüze. İlkbahar ayında yağar denize, bıldır yağan kardan beter giderem. İlkbahar ayında yağar denize, bıldır yağan kardan beter giderem. Sabahtan kalkanda kan paran iste, eğer ki vermezsem sen beni kısta. Çek atın pazara, müşteri sesle, değere değmeze satar giderim. Çek atın pazara, müşteri sesle, değere değmeze satar giderim. Bütün dünya kuş şenliğin kasından, etibar kalmamış yarem dostundan. Hesirin üstünde, pike üstünde, yataksız yorgansız yatar giderim.
Hasırın üstünde, pike üstündeyim. Yataksız yorgansız yatar giderim. O anda Şenlik Baba'yı tanıyor. Aman kurban olurum Şenlik Baba. Ben senin Şenlik Baba olduğunu bilmedim. Beni affet der.
Eyvallah.
Ve bu olay oradan geçer.
Misafir eder evinde, konak eder.